Arkadaşlar yeniden bir dümen videosuyla birlikteyiz. Açıkça söyleyeyim. Aa, bu rakibe daha önce oynamışız ama yapacak bir şey yok. Biraz önce çok güzel bir dümen videosu çekmiştim arkadaşlar ama e, maalesef e, şey oldu. Yani videoyu kaydet tuşuna tıklamışım. O kadar üzüldüm ki size anlatamam gerçekten. E, çok üzücü bir e, video oldu. E, çekilememiş olması çok da keyifliydi. Oyun sonuna girilmişti. Neyse. E, geçmişi değiştiremeyiz. Bu maça odaklanalım. Rakibimiz iki bin dört yüz yirmi bir, biz iki bin dört yüz doksan dört. E, Karakan savunması oynadı. Şu an izole piyonla oyunumuza devam ediyoruz. E, fil G beş gelip buna vurmayı deneyebiliriz. At E beş oynayabiliriz merkeze gelmek adına. Şu atı B beşe karesine yerleştirelim. Bu arada biraz önce e, üniversite sınavına girenler için bir video paylaştım. E, sıralaması yüksek olanlar izleyebilir. Düşük olanlar da izleyebilir. Bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Yani dört beş senelik bir yol haritasından bahsettim. Yani ne kadar çok e, kendinizi geliştirme ve ödemeye vakit ayırırsanız o kadar çok çıktısını alırsınız. Bu hayatın temel kuralıdır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Hayatınızda problemler olduğu zaman da genç arkadaşlarım için söylüyorum. Problemlerin çözümü kesinlikle daha fazla eyleme girmek oluyor genellikle. Yani problemler durduğu yerde maalesef çözülmüyor. Ki problemli bir hayatta maalesef e, olumsuz bir loop'a girmiş oluyor, döngüye girmiş oluyor. B üçü de verdim bu arada. Konuşurken hiç iyi oynayamıyoruz ya. B üçü verdik. Alıp alıp kale B bir, kale B yedi alacağız. Nedense iyi hamleler satrançta gibi iyi hamleleri doğuruyor. Kötü hamleler de peş peşe kötü hamleleri doğuruyor. Acaba kale B bir mi oynasam, ne diyorsunuz? Şimdi böyle aldım, böyle aldı. Kale B bir, vezir C üç, kale C üç, vezir C üç, kale B yedi. Ya bu devam yoluna gireceğim oyun sonuna ya da kale B bir oynayacağız direkt. Direkt kale B bir oynarsak ne var? Kale B bir direkt oynarsak vezir C yedi gelecek mesela. Kale B üç alacağım. Direkt kale B bir oynayalım. Kale B üç alalım. A ikiyi zaten tutuyorum. Şimdi bir ara bu rakip at C altı uyuyabilir ama dikkat edelim. Şimdi biz kalelerimizi e, açık hatta gelmemiz lazım. Şöyle kale C bir oynayalım. Şu kaleyi B bire çekeceğim bu arada. At D yedi bir şey veriyor mu bize? Şöyle at F üç oynayalım. Konumu çok beğenemedim açıkçası, ne yalan söyleyeyim. En azından merkezde piyonumuz var. O bakımdan iyi olabilir. Ee, bir tık daha ama etkili oynamamız lazım. Atı E dörde mi gelsek diye düşünüyorum açıkçası. What to play? At E dört girelim ya. Ya da şöyle girelim. At E üçten oyuna sokarız. At F bir yalnız hakikaten enteresan bir hamle ya. Ee, rakip bu arada bir yer E beş sürecek. Şu an güçlendim gibi geliyor bana açıkçası. Şöyle söyleyeyim. C dörde hazır. Şöyle geri kaçalım bir tur. Aynen bir tur geri kaçalım. Alınca C ile alacağız. Almazsa da üçlüyüm. Şöyle tersten bakalım. Gayet güçlüyüz bence. Bir problem olduğunu düşünmüyorum. Mesela C ile de alabilirdik ama bu okey bence. Şimdi yalnız çok iyi hamle yaptı.
Ah! Kaleye bir, Allah'tan kaleci bir var. Bir an çok şey oldu sandım ya. Çift soru çekti. Vezir dövüş şansı iyi hamle görürse. Gördü. Şah F iki bence kötü değil ya konum. H altı iyi hazırlamış yalnız. Ha. Atın ayaklarını kıstı. Şöyle oynayalım. Şah çekip piyon alamayacak. Vezir E iki oynayacağız. Gerçi veziri kesmek çok mantıklı olmuyor. Adamda fil var. ikiye bir uzak geçe elde edecek. Yani çift soru da çekmiş olabiliriz açıkçası. Şu veziri biraz aktifleştirmek şart. Şöyle şuralara gelelim. Arkaya gelirse zaten vezir E iki var. Şimdi G beş falan oynayacak büyük ihtimalle. Şah G üç mü oynasak ya? Şah G üç oynayalım. Sonsuza kadar şah mı çekeceksin? Not yes. E dört. Şöyle arkadaşlar, E dört hamlesini biraz hazırlayalım. Rakibe dikkatsizlik, yani rahatsızlık vermek adına. Şu fili bir köyüne doğru yollayalım. Bu arada şaka manasında söylüyorum. Köyler en sevdiğim yerlerdir. Onu da söyleyeyim. Huzur katsayısının yüksek olduğu yerler. Şöyle oyun sonuna girelim mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Dediğim gibi yani fil olduğu aslında kesmememiz lazım ama bir şekilde e, sürem az olduğu için bir tedirginleşiyorum. Yani adamda vezir olduğu için bir tık rahatsızlık yaşıyorum. Ama bu fena değil gibi bize. Şöyle şahla alacağım ya. Şahla almamız efsane oldu ya. Bakın E altı karesini kontrol ediyoruz şimdi. Şöyle bir şah çekelim. Şöyle file saldıralım. Ops, bu piyon alalım. Tertemiz ya. Hayat güzel ya arkadaşlar. Kim ne derse desin. Şöyle şah çekip şu fili de alalım. Ops. Şöyle gelelim. Tam bir oyun sonu tekniği. Tam bir oyun sonu tekniği sevgili arkadaşlar. Hayat güzel dedik. Motivation dedik. Oyun sonu tekniği dedik ve vezirimizi çıkarak galibiyete doğru ilerliyoruz. yedi saniye içerisinde bu maçı yedi kez kazanırız. Hatta birkaç tane daha vezir çıkalım. Sizin hatırınıza şöyle güzel görsel olarak da yalnız var ya, rakibimiz güzel sıkıştırıyor. Geçecek burada, bana o güzelliği yaşatmayacak. Evet. <laughs> Evet, hemen şeye bakalım arkadaşlar. Maçın analizine tekrardan burada iki bin beş yüz geçmiş. Bazı arkadaşlar soruyor arkadaşlar üç artı sıfır puan ile bir artı sıfır puan aynı değil, onu da söylemiş olalım. Evet. E dört C altı dedik. Burada e, at F üç oynadık. As G üç. Taşları azaltmanın bir mantığı yok arkadaşlar. Rakibimize zaten e, buradaki at sıkışıklık yaratıyor. Ben niye rakibin sıkışıklığından kurtulmasına müsaade edeyim ki? At G üç oynadım tabii ki. G altı, fil C dört, F yedi karesini bir tık zayıf gördüm. Fil G yedi, Fil B üç, C üç, C beş. Şimdi bu hamle aslında arkadaşlar önemli bir hamle. Ama nedense son günlerde izole piyonla oynamayı seviyorum. Mesela eskiden sevmiyordum. Ara ara satranç oynarken ki psikolojiniz değişecek. Hani şey gibi düşünelim. E, belli bir tarzınız olur ya, işte belli dönemlerde belli içecekleri daha çok seversiniz. Belli yemekleri daha çok seversiniz. Satranç da aslında böyledir gerçekten. Belli dönemlerde belli başlı yapılar oynamayı daha çok seviyorsunuz. Burada izole piyon normalde zayıflık hayatta tercih etmem ama çok aktif bir konum verdiği için bir de zaten hani bir tık daha böyle e, keyifli bir modda oynuyoruz. O yüzden okey dedim. Ama fark ettiyseniz bilinçaltım hep bu izole piyonu güçlendirmeye yönelik hamleler yaptı. Onu da söylemiş olalım. Vezir B altı, vezir, fil C üç. Bakın mesela alsa bunu B ile alacağım zaten. Bakın izole piyondan kurtuldum. E, ne yaptı oyunda fil C üçe? Kale C sekiz oynadı. Vezir D iki aldı aldı. Fil B üç. Burada A B üç alsaydık vezir B üç olacaktı. Şu varyanta bakalım isterseniz. Kale B bir gelseydim bunu alacaktı. Vezir alır C üç, kale alır C üç, kale alır B yedi. Bu tarz bir oyun sonuna girecektik. Evet, siyahın bir tık daha iyi olduğu bir oyun sonu. Çünkü niye? Mesela E altı oynuyor. A yedi alıyorum. dört piyon, dört piyon ama ayrık bir piyon var. Bu piyonu korumak artık kolay değil. Yani oyunun başında bu zayıflıkla oynayabilirim. Bir sürü taşım var. Ama adam şimdi kale D sekiz falan gelecek. Yani atı ayıracak. E beşe D dörde bakacak. iki tane kale var. Yani bu konum biraz sıkıntı. Piyona düştükten sonra zaten bir piyon geri kalacağım. Burada o yüzden kale B bir oynadım. Acele etmedim. Ee, böyle oynadık. Kale B üç, kale C bir, at F üç. Bu konuma isterseniz biraz bilgisayara bakalım. Bakın siyahın bir tık daha iyi olduğu bir konum aslında bu konum baktığınız noktada. At F bir. Bakın bu hamleyi de mesela e, hiçbir şekilde bilgisayar önermiyor. Ama bana sorarsanız <laughs> maçı kazandıran hamle bu hamle oldu arkadaşlar. İçsel olarak gerçekten hissiyat olarak bakın bu hamleyi hissediyorsunuz bir noktada. Satrancınızı daha iyi oynadığınızda bilinçaltınız konumdaki problemlere çözüm arıyor. Aynı hayatta olduğu gibi. Bakın o yüzden birçok videoda söylüyorum. Bol bol kitap okumalı, bol bol insan hayatlarını takip etmelisiniz. Benim en sevdiğim filmler biyografi filmleri. Arkadaşlar o filmleri, o kitapları okudukça bir noktada hani o an o kişinin hayatı sizi ilgilendirmiyor olabilir ama bir noktada arka planda o gerçekten beyin süzgecinden geçiyor ve hayatınızın herhangi bir alanında bir problemle karşılaştığınız zaman o aldığınız datalar arka planda çalışarak size çözüm olarak dönüyor. Bunu küçümsemeyin bakın. Geçmiş dönemde yaşamış insanların kesinlikle tecrübelerini küçümsemeyin arkadaşlar. Çok çok hayatımda belki de yaptığım en doğru şey olabilir bu. At E üç, at alır E üç, F alır E üç. Bakın piyonlarımı da iyice düzelttiğimi düşünüyorum. Her ne kadar burada mesela bakın makine siyahı sevecek ama bu piyon yapısını yıkmak çok kolay değil. Bu arada E beş hamlesi çok klas bir hamleydi. Rakibine tebrik ediyorum. Çok iyi bir hamleydi. E beş doğru hamle. Kale B bir oynadık. E alır D dört. C ile aldım. Vezir F beş. Burada fil avantajına ötürü siyah bir tık iyi diyor ama oyun sonunda benim geçer piyonum var arkadaşlar. Yine insan olarak oynaması kolay bir konum değil. Bakın makine bile bir algılıyor. Bir sıfır beş diyor, bir sıfır iki diyor. Kale C sekiz, kale C sekiz, kale C bir. Ee, burada vezir finaline girdik. Konum eşit gözüküyor. Şah F iki oynadım. Burada vezir F bir de bence şık bir hamleydi. Taşları zaten azaltmak istiyorum. Vezir, bakın şu vezirin şu hareketine bakar mısınız? Bakın şu konuma bir bakın arkadaşlar. Şu an baskı altındayız. Vezir F bir, vezir A altı ve vezir D üç fikriyle ben bu siyah veziri sökerek bakın kendi bölüğüne geri gönderdim.
Kendimi D üçe geldim. Bakın bu bir plandır mesela. Hani konumda hiçbir piyon kazanmıyorsunuz belki ama e, vezirlerin birbirine yönelik bakışlarını değiştiriyorsunuz. Bu çok önemli arkadaşlar. Bunlar ince ayrıntılar ama çok çok önemli ayrıntılar. Ve ayrıca bizim burada iki piyonumuz olduğu için bu piyonların sürülmesi üzerine bir strateji koymak gayet mantıklı. Bakın E dört sürdüm. İsterseniz bilgi bakın hafif hafif artık beyaz üstün olmaya başlıyor. sıfır sıfır oldu. Bakın D beş öneriyor. Ben D beş sürmem. Siyah kaleler yerine direkt E beş sürdüm. Fili gitti diye. Fili gitti E yediye. Vezir E üç. Vezir E üç. Bakın görüyor musunuz? Artı iki. Bakın. otuz sekiz hamle boyunca rakibim hata yapmadı. Bakın hata yapmak, yani bu seviyelerde gerçekten hata yakalayamıyoruz. iki bin dört yüz beş yüz seviyesinde adam bir şekilde hata hiç yapmadı. Ama oyun sonuna girdiğimiz anda görüyor musunuz arkadaşlar şuradaki değerlendirme çubuğunun uçuşunu? Birden niye bu yanlış bir karar, onu anlamaya çalışalım. Bakın arkadaşlar oyunun başından beri yatırım yaptığımız bir D piyonu var. Hatta diyordum ya izole piyon oynamayı eskiden sevmiyordum artık seviyorum diye. Bakın bu piyona oyun boyunca yatırım yaptık ve bu bir geçer piyon oldu. Taşlar azaldıkça bu geçer piyonun vezir çıkma tehdidi önemli bir e, avantaj haline geldi. Çünkü rakip bunu durduramıyor. Bir tek fili var ve bence maçın hamlesi bu arada açık ara, bakın açık ara. Gerçi at F bir de maçın hamlesi belki de. Bu, bu şahın yolculuğu bakın. Abi çok güzel ya. Hakikaten güzel bir oyun ya satranç. Seviyorum yani arkadaşlar. Bakın bu şahın yolculuğuna bakın. Nerelere geldi? Zaferi kazandıran şey bu şah aslında baktığınız nokta. Burada çoğu insan ah şah önerdi, helal olsun ya. Makine bakın atalar E beş mi önerecek dedim. Atalar E beş ya da D alır E beş o kadar iyi değil bence. Çünkü siyah şah E altı karesine yerleşiyor. Şahla almak net bir şekilde sistemin açıyor. Çünkü beyaz kaleleri kontrol etmem lazım. Şah F yedi geldi. D beş öner diyor. Hayır arkadaşlar. Bence bu şahı buraya aktarmak daha mantıklı. Şah D beş oynadım. B beş oynadı. Şah e, çektim bir tane. At C altı. Burada zaten yapacağı bir hamle yok. Karşı bir tane piyonu aldım. Geri geldim. Burada sonra fili aldım. Ve arkadaşlar artık bu şah ve piyon oyun boyunca yatırım yapılmıştı. Bunun karşılığını almak adına geldi. Piyonu sürerek buraları hızlı oynatabilirim. Vezir çıkmayı başardım. Evet arkadaşlar son videolardaki beğeni sayıları ve yorum sayıları azalmaya başladı yine. E, kemik kitleden desteklerini bekliyorum. Gerçekten samimiyetime inanın en en iyi e, videoları çekmeye çalışıyorum. E, hatta kanaldan kazandığımız para da sürekli soruluyor. Ben anlamıyorum neden bu kadar merak ediliyor ama onu da paylaşayım. E, kanaldan yaklaşık olarak aylık iki yüz otuz dolar civar bir para geliyor. Günlük de sekiz dolar arkadaşlar. Yani küçümsemek istemiyorum ama bir öğün parası bile değil. E, komik komik rakamlar. Yani bunun nesini merak ediyorsunuz anlamıyorum. E, bir sonraki videoda birkaç gün sonra e, bunu da paylaşabiliriz yani ki bu büyüklükte bir kanal için bence çok komik küçük bir e, yani rakam diye düşünüyorum. Herhangi bir şekilde kişi çalıştıramıyoruz bile. Çok saçma bir rakam, onu da söylemiş olayım. Evet, tekrar görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Üniversite sınavına hazırlanan gençler için, yani tercih yapanlar için ve sonraki senelere hazırlananlar için Cem Gündoğan kanalındaki videonun altına yorum yapabilirler arkadaşlar. Ben elimden geldiğince arkadaşlara faydalı olmaya çalışıyorum. E, ne kadar etki gücüm varsa o derecede etki oluyordur. Öpüyorum hepinize. Hoşçakalın.